Bugün muhabbet kuşunda genel olarak cinsiyet ayrımını konuşuyoruz. Özellikle albino, lutino gibi renklerde, kırmızı gözlülerde durum farklı olabiliyor. Muhabbet kuşlarında cinsiyetini öğrenebileceğimiz yerleri cereleri. Cere dediğimiz kısım gagalarının üstündeki burun deliklerinin olduğu yer. Bu kısım adeta onların kimlikleri gibi. Bize yaşını, cinsiyetini söyleyebiliyor. Yavruyken erkeklerinki pes pembe, dişilerinki beyaz pembe veya beyaz mavi olabiliyor. Beyazlık özellikle burun delikleri etrafında ve kenarlarda olabiliyor. Büyüdükçe erkeklerin bu pes pembe rengi laciverte doğru dönüşüyor. Dişilerin ise yine beyazın, bazen mavinin, bazen beyazla kahverenginin hakim olduğu bir renk oluyor. Ama genelde beyaz ve kahverengi ağırlıkta oluyor. Mavi olsa da erkeklerinki gibi lacivert bir mavi değil, açık beyazla karışık bir mavi. Dişilerinki biraz daha karışık. O yüzden erkek mi değil mi diye anlayıp erkek değilse dişidir demek bazen daha kolay oluyor. Erkek neydi? Yavruyken pespembe ise, yetişkinken lacivert ise erkek. Yetişkinlerde davranışları da cinsiyetleri konusunda ipucu verebiliyor. Erkek kuşlar genelde daha fazla hareketli oluyor. Kafalarını yukarı aşağı indirerek, kafa tüylerini kabartarak kur hareketlerini erkekler genelde daha çok yapıyor. Bıcırdama sesini, bu kur seslerini daha çok çıkartıyor. Dişilerden de bu hareketi yapanlar olabiliyor ama genelde erkekler yapıyor. Dişiler özellikle alışmamışken biraz daha tedirgin olabiliyor. Ama davranışlarına göre cinsiyet belirlemek hem yanıltıcı olabiliyor hem de yavruyken bu davranışları yapmadıkları için ayırt edilemiyor. Peki erkek kuş mu dişi kuş mu almalısınız? Bu sorunun aslında bir cevabı yok. Bu sizin isteklerinize göre değişiyor. Daha kolay alışsın istiyorsanız, yanınıza daha çok gelsin istiyorsanız, daha fazla konuşsun, daha fazla ötsün istiyorsanız, ısırma ihtimali daha az olsun istiyorsanız erkek bir kuş tercih edebilirsiniz. Biraz daha sakin olsun, hep yanımda durmasın istiyorsanız, biraz daha sessiz olsun istiyorsanız, durmadan rahatsız etmesin istiyorsanız dişi bir kuş tercih edebilirsiniz. İkisinin de ayrı özellikleri var. İkisi de çok iyi alışabiliyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Hoşça kalın.